Soyundum, rahatladım.
Soyun Arda, rahatla, gevşe.
Arif abi nasıl oldu? Meğerse kravat hiç yakışmıyormuş ya, söylesenize baştan beri. Nasıl toparladım? İyi toparladın değil mi Eko?
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ardacığım.
Şu anda Facebook'taki Galatasaray fan sayfasında 642.439 kişi varmış. Doğru mu? Hüseyin, doğru mu söyledim?
Vay be.
Doğru. Ya.
Sabah.
Efendim?
Arif bir şey değil mi yalnız? Arif abinin yanında biz bu kadar rahat konuşamayız.
O kadar Arda hayranı var ki benim de etrafımda. Hele özellikle bütün benim mesela çok uçak fobim olduğu için, uçaklardan çok korktuğum için Arda'nın formalarının %90'ını hep böyle çok sevdiğim kaptanlarım var.
Anlamadım, pardon.
Hepsi de Arda hayranı.
Sağ olsun Arif abi.
Her zaman Arda'yı arayıp da Arda şu formalarını imzala abicim diyorum, kaptanlarıma götüreceğim.
İna kokpitte mi gidiyorsunuz?
Evet.
Yani fırsat bulunca yani o değil de
Söylemeyelim buradan bazen.
Yasak tabii, biliyorum. Evet, arada bir geçiyor.
o yüzden yani Arda her zaman